Gel. Allah. Yürü. Bak,
Mezarımızı edeceksin elbet. Hadi gel. Gelsene. Aklıma geri geri yakınlaşmış.
Gelmeyin. Bak sizi vallahi dalarlar. Anam benim 43 gündür burada yatıyormuş bak. Abiye daha da bir yirmi. Kimin ikini.
Evet, şu an Leyla'ya gören arkadaşlar var mı?
Tarık tepede öptü.
Gördün mü Tarık'cığım? Bak. Ama onlar iki tane anne.
Aa beni. Yo.
Anne bir tanesi de perit ağacında.
Bilmiyorum ki. Ana.
Çok güzel, bembeyaz.
Ben ilk defa görüyorum.
Leylek leylek havada yumurta.
Olmaz ki. Poyraz.
Poyraz.
Zaten değil Poyraz'ı.
Şu soğan da yapalım.
Ne bakayım oğlum? Ne bakayım benim oğlum öyle?
Aynı zümrüt.
Anne. Hani benim oğlum? Nerede benim oğlum?
Aynı zümrüt ya.
He.
Pancar fidesini dikti mi anne Neriman teyze?
Aha. Of. Anama benziyorum. Size mi kalmış? Kime benzersen benzerim. Sana ne? Ben anama benzerim, babama benzerim. Allah Allah. Ben kime benzeyeceğim, benzerim. Sana mı kalmış kime benzeyeceğim? Oo, o benim arkadaşım, benim arkadaşım. Sen benim arkadaşım mı Cumhur'du? Evet.
Bir de bir kere annem bir kez leylek gördüğü için heyecanlandı şu an.
Gel yanına.
Dereotunu da ektim. Abi iki sıra yaptım o şeyden, pancardan.
Fide mi? Bıdık.
O da ben bize.
Perziyi de ektin mi anne?
Yok.
Normalden sonra göreyim mi?
Bak bunlar tam dolmalık şimdi bazıları bak.
Ha. Aa, bunu demiştim sana. Şunu.
He, olabilir.
Vereyim mi?
Ama ondan değil sanki ya başka.
Top bu baksana. Salata yapmayacağım. Salata.
Çorba bir şey yapacağız da.
Maydanoz salata. Maydanoz da nazar aldı herhalde. Böyle işte.
Her zaman aynı vermiyor da.
Elmada var mı acaba taze?
Olsun yettiği kadar.
He?
Yettiği kadar. Yeni ekmek lazım o zaman.
Aha ektim. Çıktı ya. Şuraya dereotu.
Bir ara soğuk vurdu ya, yandı herhalde.
Bir güneş bir soğuk. Yeniden ektim baksana bir aydan bir anca çıktı. Dolapta var Allah'tan işte.
Abi yeşil soğanla bulgur pilavı yap.
Yumurtalı seviyor baba.
Abi maruldan da alayım ben.
Soğan sökelim mi?
Teleklerinden koparsam.
Ay ben bahçedeyim ya.
He, çıtırtıyı duyuyoruz Ümit Hanım. İşte börek dolma işlerine maydanoz da şart.
Herhalde bu tohuma kalkacak, anladın mı?
Aynen.
Ama buraya diktim sana soğanları.
Gördün değil mi, kovanın içindeydi.
Patatesi de oraya diktim. Kanattan toplayayım o zaman.
He, kanatlarından. Makas kesem o tepeden keserdim aslında.
Sökülüyor bu da. Ben kanattan istiyor.
Bıdık. Ne yapıyorsun sen? Kemiği yedin mi? Dile bak dile. Yedin mi oğlum kemiği? Ha, buraya dikmişsin sen yine.
Efendim? Söksem iyiydi aslında biliyor musun?
Ha?
Söksem daha iyiydi.
Temizlenecek.
Şimdi yapacak bir şey yok. Şöyle mesela. Şöyle iyi oluyor.
Bıçakla keseceğim. Tarık bunu tuza banıyor herhalde.
Tuza banıyor. Bir de marul salatasını içine doğruyoruz da.
Ha, yumurtalı çok güzel. Şurası daha ince.
Havuç, yeşil soğan, marul. Salata.
Ciğerinden dikeceğim artık.
Burada bir tane marul sök tamam. Patates salatası yap içine doğra.
Patates salatasına çok yakışıyor.
İftarda bile yapılır patates salatası.
Anam yapılmaz mı?
Ortaya koy, tabağa almak isteyen alsın.
Ben zaten öyle şey aramıyorum ki. Patates salatası şu bu. Limonlu şeyleri seviyorum. Çıkmıyor. Gel bunu temizleyeyim al.
Masanın üstüne koyalım da ben marul sökeyim şurada.
Al kenarda bıçak var dedim ya.
Şuraya karıştırma da bir poşet ayarlasaydım ben buna.
Dikeceğim soğan alacağım.
Fırın yemeği fırında pişerken o anda ben çorbayı yapayım.
Soğan alacağım. Dikeceğim bir seviyorum ben.
Anne normal fisil soğan dikip normal soğan olmuyor mu bizim burada?
Aha işte pisi bu.
Normal sarı bildiğimiz soğan olmuyor mu?
Aa, onu hani kim yapıyor? Tekirdağ burası.
Niye Bafra'da oluyor ya?
Buranın karıları hiçbir şey heves değil. 5 kilo bir soğan alayım da dikeyim.
Yo, şifatan soğanları getiririz daha öyle dik. Alacağım soğan bir daha. Yazın da yeniyor, kışın da yeşil soğan.
Aynen.
Hatırlamıyor musun? Önceden mısırını öyle yoğuruyorduk, içine nane koyuyorduk. Börek yapıyorduk bununla.
Yine yap.
Unutmuşsun sen. Doğrayıp içine mısırını ufalıyorduk, yoğuruyorduk bunu güzel. Bir tane yumurta kırıyorduk, bir de nane.
Mısırını da yiyesim geldi bak şimdi.
<laughs>
Mısırım da var, öğüteceğim.
Ya oradan hem mısır hem şey yaptım çorbalık. Ama daha dizler gitmiyor. Abi Tekirdağ'dan geldi. Bu tohum.
Belli ince.
Ayşe halam verdi. Beli ince. Buranın belleri kalın.
Tekrar.
Poyraz. Bıdık. Gelsene.
Gelen yok.
Gelme işi yok. Köpekler orada kalacak. Benim kızım evin önünde yayılmıyor sizin bastığınız yerlerde. O yüzden.
Ne güzel koktu ana soğan ha.
Geçen gün bunu baban ben
Bak kısır yaparken yeşil soğan bulamıyorsun işte. Bol bol doğra. Dereotu, yeşil soğan. Yeşilliği bol olacak.
dikeceğim ya 10, 5, 10 şey daha alıyor. Pazarında bitmiş soğan satıyorlar.
Ramazan'dan sonra bir kısır yapalım suda.
İnşallah.
Sıcağı.
Bayramı görelim de. Allah nasip ederse.
Amin.
Diyorsan biraz daha sökeyim.
Yok yok yeter. Ne yapacağım bu kadarını. Ancak. Marul sökeyim ben orada. Evet, iftar menümüzü hazırlıyoruz. Böyle patatesli, soğanlı. Fırına tavuk sürüyoruz arkadaşlar. Seyfiye lokma tatlısı aldım yesin diye. Tulumba ile lokmanın kilosu aynıymış anne.
Nasıl ya?
Aynı fiyatı.
Dolama daha güzel.
Şimdi bu yumurta kokmuyor ama yumurta kokuyor. Fırına atalım anne onu. Evet arkadaşlar, burada da sebzeli bir... Niye bu kadar aşağı koyuyoruz anne onu?
Hı?
Niye o kadar aşağıda bu?
Olsun olacak.
Normal ortada olması gerekiyor rafın.
Çok mu aşağı?
Çok aşağıda bu. Hani ikinci rafta değil. Oo, sen en alta koymuşsun neredeyse. Sakat işler yapıyorsun. Ortala yani. Aynı ayarda pişsin de.
Şuradaydı bu şurada.
He tamam. Keki de orada pişireceğin her şeyi. Poğaçayı da.
Orada bir şeydi öyle yapmış.
Onu Evet, burada arkadaşlar böyle sebzeli bir tavuk suyu çorba yapacağız. Şöyle göstereyim hemen. Şöyle bir kevgirimiz var. Annemin kırık bir kevgiri. Şöyle iki tane kalça but attım içine. İsterseniz siz tavuk göğsü veya kemik tavuk da atabilirsiniz. Bir tane patates, iki tane soğan, iki tane domatesin kabuğunu soydum arkadaşlar. Bir tane havuç. Şimdi sarımsak var değil mi anne? Sarımsak soyacağım. Tüm sebzelerim haşlandıktan sonra içinden tavukları alacağım. Tavukları ayıkladıktan sonra bütün sebzelerimi blender'a vuracağım. Sonra ayıklamış olduğum tavukları baharatlarıyla içine ekleyeceğim. Evet, nasılsınız, iyi misiniz?
Oh, anam serin hava geliyor.
Evet, babamı sabah 9'da bir film çekilmeye götürdüm. Saat 2.30-3'te önce çıktık film yerinden. Çok zor. Evet, devletimize buradan sesleniyorum.
Beklemede kaldık da.
Lütfen Samsun'da bu film çekilme yerlerini güzel inşa etsinler yani.
Aha sıra geliyor zannediyorum.
Kalp hastaları merdivenden yukarı çıkıyor, tırmanıyor ya.
Meğerse
Yani beğenmedim.
Seyhan ben
Küçücük yer bekleme salonu olur mu insanlar iç içe?
plazanın karşısına indim otobüsten de.
Bak.
O <clears throat> iskele lan ne kadar uzunmuş o merdiven köprünün üst geçidin.
Sen niye merdiven çıkıyorsun diye sorsana babama.
Oraya çıkana kadar nefes nefese kaldım. Orada dinlendim biraz. Geçtim karşıya. Plazanın önüne indim.
Tamam da plazanın bu yana geçmek zorunda değilsin. Araba oradan da geçiyordu. Merdiven çıkıp yürümek zorunda değil.
Sen kendi kendine niye merdiven çıkıyorsun? Ben sana kenarda bekletemedim mi? Tarık'a da dedim 15 dakika önceden haber ver.
Pişman oldum. Pişman oldum da sen bana bir de.
Pişman oldun diye laf dinlemiyor. Laf dinlesen öyle olmuyor. Dedim ki Tekeköy'de dedim hemen Tarık'ı ara.
Baba senin yanındaki amca belgesel mi izliyordu? <laughs>
Ha.
Evet. Nga yapıyor babamın telefonu. Nga diye geliyor bana.
Abi numara arıyor.
Aç bakalım, belki orasıdır.
0505. Efendim? Evet, buyurun. Nereden arıyorsunuz?
Nükleer tıptan arıyor baba. Şöyle çorbamızı size göstereyim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi içerisinde herhangi bir pirinç falan yok. Sadece sebzelerden, tavuktan tavuk suyu çorba yaptım. Burada pilavımız var. Burada tavuğumuz pişiyor.
Evet, köyden çıktık. Biraz da şehrin içinden size görüntüler vereyim. Böyle burası Gaz Caddesi. Samsun. Bulvar AVM'ye gidiyorum.
Ya bunun bir çay için adı da Hasan, biliyor musun? Sosyal medya kızım. Ablama gönderdi. Ablam tanıdı bir
Bak gazete jel.
Evet, burası da Bulvar AVM. Hoş geldin şehir Ramazan yazıyor.